Daha ne kadar kötü çıkabilirim acaba <laughs> karşınıza? Zorluyorum sınırları. Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom anladığınız üzere zaten bir saç videosu olacak. Son zamanlarda TikTok'ta özellikle çok fazla yayılan, viral olan ve normal bir takipçi kitlesine sahip normal bir insan, yani influencer olmayan biri bile deneyip video çektiği zaman çok fazla izlenen bir saç ürününü deneyeceğiz. Aslında kafamda soru işaretleri var. Sonucu çok güzel oluyor eminim ama o kafalarındaki koca şeyle nasıl uyuyorlar hiçbir fikrim yok. Bugün deneyimleyeceğiz. Tam anlamıyla benden dinleyin istiyorum çünkü TikTok'taki videolarda ya da Instagram'daki Reels'te çok fazla anlatımlı olmadığı için bence tam anlamıyla ürünün dile geldiğini düşünmediğimden <laughs> dolayı bir dış ses olarak kendimi yine söz sahibi gibi düşündüm. Duştan çıktım. Görüyorsunuz zaten az çok. Hemen bir hızlı şekilde bakımlarımı yapayım. Zaten duştan sonra saçımın dökülmesini engelleyen şu kafeinli saç spreyim var. Dibine geldim. Çok az bir şey kaldı. Hemen yedekledim. Diğeri de orada. Gerçekten saçımın dökülmesini engelliyor. Kullanacağım tüm ürünleri yine her zaman olduğu gibi videonun açıklamalar kısmına ya da sabitlediğim yoruma bırakıyor olacağım. Bu arada arka planımda dediniz ki Büşra bir değişiklik yap. Dümdüz görüyoruz. Ben de ışığımı yanaştırdım. Nasıl? Problem çözme biçimim süperdir. İnşallah gözünüzü yamaştırmaz bu da ama iyi oluyor. Net görün istiyorum. Kolay tarayabileceğim bir krem sürüyorum ama bu sefer uç kısımlarına. Çok güzel kokuyor. Sırada geliyor ısı koruyucu yağıma. Yine tek tek göstermeyeceğim ürünleri. Linkten bulabilirsiniz. Saçımı bu arada asla yıpratmayan ve kolay taramama sebep olan tarağımla tarıyorum. Bunu da cidden almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bendeki ıslak saç için bir de kuru saç için olanı var. İkisini de 2 seneden beri seve seve kullanıyorum. Hiç de bir şey olmadı. Biraz pahalı ama konu saçsa hak edeceğini düşünüyorum. Mesela şurada bir buruşukluklarım var. Hemen orayı da açalım. Gittiğimiz zaman şu uç kısımlarından şu kadarcık daha kesebilirmişiz kuaförde. Şu an onun kanaatine de vardım. Şimdi saçımı birazcık kurutayım çünkü çok ıslak. Bende de sinüzit olduğu için hemen arkasından ürünü yapıştıramıyorum. Bu arada ben size ürünü göstermedim. Kesinlikle reklam değildir. Şöyle bir paketin içerisinden, linkini de dediğim gibi bırakacağım aşağıya. Bir ürün bu. Bayağı da güzel bir şey. Son zamanlarda moda olan bir toka. <laughs> Bunun haricinde de kullanılabilir şahsen. Güzel. Sonracıma 2 adet lastiği var. Toka, bildiğiniz lastik toka. Bir tane de buradan çıkıyor. İki uç kısmına bağlamanız için. Bir de hortum gibi bir şey var. Normalde bunu videolarda bornoz ipiyle yapıyorlardı. Ama ben niye bornoz ipiyle yapayım, para vermeyeyim dedim. Batıyor ya, dürtüyor ya para. Bir deneyelim dedim. Bakalım amacına hitap ediyor mu diye. Çünkü ilk bornoz ipiyle falan viral oldu bu. Sonradan bunu paraya döktüler galiba. Çok bilmiyorum, yanlış da söylemeyeyim şimdi. 4 parça ürünle birlikte size geliyor. Saçımı birazcık kurutayım. Ondan sonra da hemen yapmaya başlayalım. Zaten bu iki aşamalı bir şey olacak. Büyük ihtimalle yarın tekrardan görüşeceğiz. O yüzden saçımı kurutayım. Kurutma işlemimizi bitirdik. Aslan yelesi gibi olduk. Şimdi saçımı ortadan ikiye ayıracağım. Bir kere daha tarayalım da kıvırcık olduktan sonra taranmaz, bozulur. Bunu gördüm, kızların saçları biraz uzun ve gürdü. Benim eski saçlarım gibi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Şu hortumu böyle koyacağız. Bunu nasıl yapacağız ya? Durun bir saniye. Şunu şöyle takmamız lazım galiba. Durması için mantıken. Tipime bakın. Eşit bir şekilde yapmaya çalıştım. Saçımın en tepesinden bir bukle alarak arka kısmına dolamaya başlıyorum. Bu kısmını bitirmeden, bunun yarısı elimde şu an. Buradan bir parça daha alıyorum. O kalan yarısıyla birleştirip tekrardan döndürüyorum. Ya aslında zor bir şey değil. Bu arada bunun iki farklı seçeneği varmış. Bir tanesinde balık sırtı gibi örüyorsunuz. Diğerinde benim yaptığım gibi yapıyor kadın. Bence bu daha basit çünkü en azından şu an tepemdeki şeyle o balık sırtı olayını yapmanız çok mümkün olmayacaktır. Şimdi bu uç kısmını da döndürüyorum sonuna kadar yine. İçinden çıkan lastik tokasıyla bağlıyorum ki düşmesin diye.
Yalnız bir sorunumuz var. Benimki biraz bol olacak galiba. Sabitleme işi nasıl yapılması gerektiğini bilmiyorum. Şimdi bunu buraya çektiğim zaman tepeye çıktı. Saldığım zaman aşağı iniyor. Ve bollaşıyor. Bakar mısınız? Beceremedim. İlk defa yapıyorum ya. Sizinle birlikte denediğim zaman böyle oluyor. Benim öncesinde bir kere denemem lazım. Öğrenip size yapmam lazım ama bunu hep reddediyorum. Sonra yanlış aktarıyorum size. Neyse bol olsun ya. Zaten gece yatarken ben sıkı bir şeyle uyuyamam. Başım çok ağrır. Buna da başlayalım hadi. Bu arada saten bir şey, kayacak bir şey. Yani kaliteli yapmışlar açıkçası, beğendim ama bence uzun bir çorapla ya da bornozun ipiyle de yapılabilir. İsterseniz bir deneyin. Baktınız gördünüz bu uğraşılacak gibi değil ya da güzel olmuyor dediğiniz zaman da böyle ürünler tercih edebilirsiniz. Bunu ıslak saçla da yapabilirsiniz galiba ama ben tavsiye etmem. Çünkü kafanızda bir gün falan duracağı için, yani akşamdan sabaha kadar çok ıslak saç sağlıklı değil diye biliyorum. O yüzden ben birazcık kuruttum. Çok aşırı derecede kurutmadım ama biraz nemli bıraktım. Şekil alabilsin en azından diye. Eğer güzel olursa şahsen benim gibi saçı yıpranık insanların işine yarayacağını düşünüyorum. Isıyla işlem yapmak istemeyenlere bak. Bu kısmını birazcık daha güzel yaptım bence. Bu kısmını bol bol yaptım. Şöyle yapabiliriz. Bunu bitirdikten sonra burayı ben bir kere daha geçeyim bence. Çok tatsız oldu çünkü <laughs> burası. Nasıl şekil alacağını bilmiyorum ama bir tarafı güzel bir tarafı kötü olmasın. Burayı da bitireyim. <laughs> Bu şekilde hepsi. Kaydırdım elimden. <laughs> Nefret ediyorum. Dursanıza ya. Baştan yapacağım. <laughs> Ne kadar az durdu saçımda, şimdi bile bir dalga verdi, değil mi? Güzel olacak gibi. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Bu sefer şu kısmı ben tutayım bence. Evet, eşit oldu. Bence şimdi yapabileceğiz ya, eminim. Buraları hızlandırayım, sıkılmayın. 2 saatten beri cebelleşiyorum çünkü. Saçma sapan. Tekrar tekrar zamanınızı almak istemiyorum. Bu kadar zor olmamalı ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu daha iyi yaptım tabii ki de. Çünkü ilkler hep kötü olur. Yazılmayan kuraldır bu. Sadece şu uç kısmını nasıl yapmalıyım onu bilmiyorum. Böyle geçireyim işte ya. Oldu. Oldu. Düzgün oldu gerçekten. Bu sefer yaptığımı düşünüyorum. <laughs> İnşallah olmuştur. Şimdi bunu da yapalım hemen. Ben hala nasıl uyuyacağımı düşünüyorum. İnsanlar bunu nasıl rahat edip uyuyorlar acaba ya? Meşakkatli gibi gözüküyor ama gerçekten kolay bir şey. Zaten ülkenin yarısı denedi bunu. Bir ben kaldım. Düzgün olsun diye her şeyi yapıyorum. Umarım değer. Yoksa çok sinirleneceğim bununla uyuduğum için. <laughs> Hiç sevmem böyle kafamda tepemde bir şeyler olsun. Ben küçükken bir güdüyle bile uyuyamıyordum. Bunun da sonuna geldi. Ya maksimum var ya, 2 dakikalık bir şey aslında bu. Zor gibi gözüküyor ama 2 dakikada bitirebiliyorsunuz. Tipe bak. Yarma gül gibi oldum. Gerçekten pembe bir dinozorum şu an. Unicorn'un ters dönmüş hali boynuzunun. Tamam, o zaman ben uyumaya gidiyorum. Böyle nasıl uyunacak bilmiyorum. Yarın bunun hakkında da size her şeyi söyleyeceğim zaten. Gece nasıl geçtiğini. Keşke şey yapsaydım. Gündüzden çekseydim, akşamında açsaydım ama hiç akıl edemedim. Sadece şunu söyleyeyim. Şimdi arkamı döneyim, daha iyi anlayacaksınız. Bu hani dedim ya, iki tane tekniği var bunun. Bir tanesi benim yaptığım gibi, diğeri de balık sırtı örer gibi yapılıyor. Benim yaptığım gibi yaptığınızda arka kısmınız ne olacağı kayıp, Allah'a emanet. En azından yapmadan önce saçınızın arka kısmını yine ısıyla da olsa bence bir düzeltmeniz gerekiyor. Eğer benim gibi dalgalı saçınız varsa, düz saçınız varsa sorun edilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ama diğer balık sırtı gibi yaptığınızda o kısmını dert etmenize gerek kalmayacak. Çünkü oradan da saç alıp verdiğiniz için arka kısmı dümdüz ya da kötü bir şekilde kalmayacak. Dalgalı olacak, tüm saça uyum sağlayacak şekilde. Eğer yapabiliyorsanız balık sırtı gibi alın yapın. Yapamıyorsanız benimki gibi yapın. Ben çok fazla uğraşmak istemedim açıkçası. Çünkü saçım çok gür olmadığı için uğraşmaya değer görmedim. Zaten bu biraz kalın olduğundan dolayı da onu yapması daha bir meşakkatli geldi en azından gözüme. Birkaç saat geçirelim bakalım. Ondan sonra geleyim, gözlemleyelim bakalım nasıl olacak. O zaman gidiyorum. Şimdilik görüşürüz. Günaydın. Şaka tabii ki, uyuyamadım. Yatmayı denedim ama kafamda böyle bir şey varken tabii ki sağa sola dönmek ne mümkün. Sağa sola bırak, yan döndüğümde bile uyuyamıyorum. Bununla pek mümkün değil bence uyumak. Uyuyan cindir. <laughs> Açalım. Sıra açmaya geldi. Hadi açalım.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Bence bayağı havalı oldu ya. Ben 12 tam 5 saat beklettim saçımda. Benim gibi gece yatarken telirleneceğiniz tiplerdenseniz eğer uyuyamazsınız. Ama işim akşam, ben sabahtan hazırlanmaya başlayayım derseniz benim gibi insanlar da gayet güzel kullanabilir. Şöyle biraz biraz açayım ben bunu. Birazcık daha düzgün yapabilirdim bence. Ama ona rağmen yine de tatlı olmuş ya. Bir de şu an yağ falan sürmedim. Hacmini almak istemiyorum. Olur da yağ sürersem belki şimdi hacimli olan kısımlarını söndürmeyeyim diye. Genel görüntüsü böyle. Size de göstereyim. Yani normalde ben saçımı maşayla kıvırcık yaptığımda imkanı yok bu kadar volümlü durmasının. Bu arka kısmında anlattığım gibi mesela ben keşke saçımı o fön tarağımla bir düzleştirseydim arka kısmını. Şekil alsaydı birazcık daha. Şu an daha güzel dururdu arkası ama en azından bir yere gitmiyorum şu an. O yüzden o konu açısından rahatım. Şu kısmı belki sizi rahatsız ediyor olabilir. Çok bombik duruyor. Bunu da şöyle ellerimle birazcık daha açayım. Evet, bozacağım birazcık ama her halini görelim istiyorum. Elimle şekil verdiğim zaman da oluyor yalnız. Öyle bir şey ki buna bir sprey sıktığınız zaman benim saçımdan 2 gün gitmez. Kendi saçımı biliyorum, hayatta bozulmuyor normalde. Bir günde isterseniz o balık sırtı gibi yaptığımız halinde de denerim. Onda nasıl oluyor diye bir bakarız. Bence tatlı durdu. Bir de yüzümde makyaj falan da yok. Giyinip süslenmiş halim bundan daha farklı durur. Yani alımlı bakımlı durabilecek. Özellikle saçım bence aşırı gür duruyor. Bunu böyle saçları cılız gibi, kedi kuyruğu gibi yakınan kızlar aşırı aşırı sever bence. Genel olarak ben 10 üzerinden 8 puan veriyorum. 2 puanı da bununla birlikte gece uyuyamadığımdan <laughs> kırdım. Şöyle de yapabilirsiniz. İlla duşa girmek istemezseniz şu tarz şişelerin içine su doldurun. Saçınızı birazcık nemli hale getirin. Sonra ardından bu işlemi uygulayın. Ben bekleyemem, acele işim var derseniz de beklemek yerine bir fön makinesi tutarsınız çok hafif bir şekilde bir 5-10 dakika. Sonra açtığınızda yine en azından bunun bir %75'ine ulaşabileceğinizi düşünüyorum ben. Ya saçımın şu yanık kısa olan kısmı bile kıvır kıvır olmuş. Ben sevdim. Özellikle benim saçımda mesela kat yok. Katlı saçlarda ekstra bir volüm olur. Hani bu yabancılarda izlediğimiz saç videoları olur ya, böyle gür gür, sarı ve tok duran parlak saçlar. Ay beğendim ya, bilmiyorum. Ben böyle günlük kullanmayabilirim. Üşenirim çünkü yapmaya. Ama böyle özel bir yere gideceksem özellikle saçlarımı kabartmak amacıyla kullanabilirim. Bunu bir de söz vereyim size. Bir vlogumda yapacağım. Benimle hazırlanın diye bir vlog olacak. Baştan sona saçım, makyajım, kıyafetim, gideceğim yer vesaire böyle süper bir süslenip o şekilde de göstereceğim size. Çünkü Bu ürünün hakkını yemek istemiyorum şu an. Ya da bu yöntemin hakkını yemek istemiyorum. Gecenin bir vakti uyuyamadığım için çıkarttım çünkü. Giyinip süslenmiş halimle de bir size göstermek isterim. Sevdim. Volüm reis. Şey gibi değil mi, böyle hazır şampuan reklamlarından çıkmışım gibi. <laughs> O zaman aslan yelesi saçımla kapanış yapayım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hem ürün hakkında hem saçlarım hakkında. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi mutlaka yazın ve bu şekilde saç videoları gelsin isterseniz de lütfen yorumlara bırakın. Hepsini okuyup kalpli olacağım. Instagram'dan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Bu videonun kısa versiyonunu orada da bulabileceksiniz. YouTube'dan beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi tekrardan kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.